Bir vizyonun, bir misyonun başında yirmi yıl önce bir küçücük bir bölgesel bir etkinlikle başladık. Bugün uluslararası bir boyuta ulaşabildik. Hatta Hıdırellez Adetler bölümünde bu yıl UNESCO'nun Dünya Kültür Miraslar Adet bölümünde listesine aday olduk.
Горд сум што овој настан се случува токму во мојата општина и што јас лично како градоначалник имам честа да ви се обратам и да ве поздравам.
Türk kültürünün Anadolu'dan, Orta Asya'dan, Balkanlara kadar gelmesine vesile olan şüphesiz ki buralarda yaygınlaştırılmasına ve yirmi iki yıldır buralarda uygulanmasına vesile olan emeği geçen herkese ayrıca teşekkür ediyorum.
Ancak şimdi sizlere Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın benim tarafından bizzat iletilmesini istediği yazılı mesajını izninizle okumak istiyorum. Hıdırellez Bahar Şenlikleri Festivali'ne ilişkin nazik davet mektubunuz için teşekkür ederim. Yüzyıllardır kutlanan Hıdrellez'in Çalıklı'da geleneksel hale gelen bu festival sayesinde yaşatılmasından memnuniyet duyuyorum.
Почнувај. Ова е пета рака. Има на